Merhaba arkadaşlar, ben Crypto Aty yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arbi Mining sisteminden bahsedeceğim arkadaşlar. Açılmasına altı gün on saat var. Yeni Only Cryptos olabilir bu sistem arkadaşlar. O yüzden dolayı dikkatimi çekti. Arayüzü güzel. E, madencilik paketlerine baktım. Aşırı yüksek kazandırmadığı için mantıklı geldi. Açılana kadar da kampanya yapmışlar. altı gün içinde yatırım yaparsan yüzde otuz bonus verecek arkadaşlar. Arbi Mining sistemimiz kripto para birimleri dünyasında yeni olan ve para yatırmanın kolay yolunu arayanlar için uygundur. Yani normal bankalar gibi bir yatırım sistemi yapmışlar arkadaşlar. Şu an yirmi beş K kullanıcı, on iki K yatırımcı var. Ortalama günlük karda elli dolar diyor. bir Temmuz'a kadar para yatırımı yüzde otuz bonus kazanın. Bonus eventi var arkadaşlar. bir Temmuz'a kadar yatırım yapanlar madencilik paketleri kullanım şartıyla yüzde otuz yatırdığı tutanın yüzde otuzu bonus alacak. Bu bence mantıklı bir şey. Yani yüzde otuz güzel bir rakam, madenci alıyorsunuz ama bunu çekemiyorsunuz. Madencinin getirdiği günlük gelir çekebiliyorsunuz. Pasif gelir olarak arkadaşlar Only Cryptos'ta aynı sistemde aynı tarzda e, güvenli bir şey. Müşteri varlıklarının yüzde doksanı yetkisiz saldırıya uğramayan ve erişimin soğuk cüzdanlara da saklıyorlarmış arkadaşlar. Tether, e, U S D T mining yapabileceğinizde öyle fazla sistem bulamazsınız. Burada madencilik dönemi yazıyor. Ne kadar yatırsam, yani otuz günde on Tether yatırsam tahmin on bir Tether kazanırım gibisinden. Mesela doksan günde atıyorum e, iki bin yatırdın, dört bin sana karı dört bin beş yüz dolar falan olacak. Ee, burada toplulukları var, uygulaması var. Ee, bilgisayar için, P C için uygulaması, telefon için uygulamasını da indirebiliyorsunuz. Şöyle bir inceleyelim abi, eve gelelim. Şöyle mining paketlerine bakacağım. Şimdi mining paketlerine baktığımız zaman ilk paketimiz arkadaşlar yüzde iki nokta yedi veriyor günlük. Minimum yatırım on, maksimum doksan dokuz Tether yatırabiliyorsunuz bu pakete. Toplam getirisi falan da. İlk paket bu arkadaşlar. doksan günlük bu. doksan günlük ikinci diğer paket ise minimum yatırımı yüz tutar. Günlük iki nokta dokuz, maksimum iki yüz kırk dokuz. Üçüncü paket iki yüz elli. Son, en son paketimize baktığımız zaman e, günlük yüzde üç nokta yedi veriyor. En fazla bu veriyor. Maksimum arkadaşlar doksan dokuz bin dolar. Minimum dört bin dokuz yüz doksan dokuz Tether yatırabiliyorsunuz buna. Tether'ı zaten biliyorsunuz. Ve buraya kaydolurken arkadaşlar T R C yirmi A ile kaydoluyorsunuz. T R C yirmi A'ndaki cüzdanınızı vereceğim linkten. E, T R C yirmi Tether'daki T R C yirmi e, A'ndaki cüzdanınızı şey yapıyorsunuz. Şöyle depozitoya geldiğimiz zaman burada depozito için birinci aşama diyor. Bakın Tether U S D T geç, geçici T R C yirmi A'nı kullanıyor. Buradan depozito yapıyorsunuz arkadaşlar. Para çekme zaten ilk başta e, kendi cüzdanınızda kaydolduğunuz için farklı şey yapamazsınız. Güvenlik sistemi de var. iki F A güvenlik Google'dan etkinleştirebiliyorsunuz. Ben bu sistemin Only Cryptos'un yerini alabileceğini düşünüyorum. E, Only Cryptos'ta biliyorsunuz dört aydır varız. Güzel kar ettik. Bakalım Arbi Mining'de kar edebilecek miyiz? E, sistem bu şekilde arkadaşlar. Arayüzü güzel. E, hem şey bağlantısı var.
Hem uygulaması var, hem P C bağlantısı var, hem tarayıcı üzerinden girebilirsiniz. bir Temmuz'a kadar da yüzde otuz bonus var. Bence bonus kaçırmayın derim. Onun haricinde arkadaşlar light nokta land'de bildiğiniz gibi light nokta land diye bir sitemiz var. Burada da bulut madenciliği yapıyoruz. Günlük ödemelerimizi alıyoruz. Only Cryptos'tan sonra açıldığı için bunu gösteriyorum. Only Cryptos zaten biliyorsunuz. Ben Only Cryptos'un yerini alabileceğini düşünüyorum. Ya arbi Mining'in Only Cryptos'un yerini alabileceğini düşünüyorum. Bakalım, umarım yanılmayız. Kar ederiz bundan. Only Cryptos'tan güzel kar ettik. Bundan da kar edersek mükemmel olacak. Videoyu sonlandırıyorum. Like atarsanız sevinirim dostlar. Görüşmek üzere.